Cümleten selamun aleyküm, hayırlı vakitler, hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün ee, ne yapacağız? Dün bahçeyi sulamıştık. Bugün de arkadaşlar pazardan domates, biber, patlıcan fideler aldık. Onları toprakla buluşturacağız. İnşallah e, kendi yiyeceğimiz kadar e, yazın. Bakalım tutar mı tutmaz mı bilmiyoruz ama olsun. Biz yine de bir ekelim. E, burada belli olmaz. Bazen çarpılıyor arkadaşlar soğuktan. E, bakalım nasipte ne varsa odur ya. Şimdi bunları bir ekelim de. Çarpılırsa yenileriz. Yapacak bir şey yok.
Gideyim anne.
Ne yapacağım babiş?
Başta ekeceğim.
Bahçe mi ekeceksin? <laughs> Hadi gidelim.
Bugün başta ekeceğim değil.
Ah.
Ne o zaman?
Al bunları. Fidelerimiz burada. Hadi bakalım. Gidelim.
Gelme iki tane abim tamam mı?
Gel. Gel gel gel. <laughs> Hadi bakalım düş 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 yola.
Yani her tarafı yara bandı.
Her tarafın yara mı?
Evet.
Niye?
Yaya ama yaya bandı var.
Deneyelim de. Söz onu filan düşürmeyelim de. Ay
Bir şey olmaz, ben verdim zaten.
Onunla gitmeseydik, dökmeseydik.
Gel kızım. Gel babiş.
Ali abi benim
Bilmiyorum.
Gelemedin mi buradan?
Ben şuram.
Gel.
Ama ben şuram.
Düşmezsin gel. Çizmeleri giymişsin ya.
Bunlar niye aldı?
<laughs>
Yoklu.
Çizmeleri mi giydin?
Oldu ses gelmez de bak. Ne olur tamam mı? Ali abi ne derim?
Kolay gelsin. Gel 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 gel. Haydi bakalım.
Ya ya Allah ya Bismillah.
Ya Allah ya Bismillah.
Toz gibi olduğuna sizin için de yeni vurduğunuzda şey de hepsi gülüyor. Hayır suyu döktüğümde zahır şey olacak.
Getir babiş. <laughs> Aferin babiş. Kırmadan getirdi işte bak.
Aman ben aklıma gelmedi. Şunu filan niye vurdum işte ben. Aklım olsa böyle olmam derler.
Şimdi şeydekiler senin ektiklerin miydi tohumlar?
Ya Allah ya. Ne?
Domatesler mi?
He, domatesler benim. Bizim ebeveyn konuşur. <laughs> Haydi hepinize kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolgacıkı ben ne bırakıyorum görevi.
Şimdi senin biber mi kaldı?
Vallahi ahıra edeceğim.
Ondan sonra.
Bundan kiri de ağır mı değil?
Ondan sonra mı gelecek?
Ver ben gazı vereyim.
Dur anam sen bilmez.
Niye?
Niye bilmem de bağıracağını, niye bilmesin?
Bilmez oğlum dur.
Niye bilmesin? Ali şöyle dedim mi bilen?
Şimdi beni bir dinle.
Bilmeye Esra.
Mustafa'yı bir dinler misin? Şuraya tüplü derin edeceğim. Beşte beş salatalığım var. Şuraya yoka çizilecek. Ondan derin.
İyi sen çizisini çiz o zaman. Kolay gelsin. Hey maşallah bakalım hadi. Kaç kaldı?
Benim tükenim.
Senin tükendi mi? <laughs> Nezahat Cem'in mi kaldı?
Yavaşça ayırayım ben sen şey etme. Gülfar yengen ne diyor?
İyi.
Efendim de bakayım.
Efendim.
Al bunda da iki tane var.
Koy. Elifar bunu ayırayım derin. İki tane ödeyim bir yerine yedim.
Tanesi de ayrı.
Tabii iki tane. Alı neye ayrım derdi. Ayrısın der.
Şurada şurada duralım.
Aklın başına bir gelsin.
Toprak çenem.
Yapmadı.
Vallahi çenenize dedirtme beni.
Kendi çene yapar.
Hayır.
Ey İlfar'a çene yok mudur
Şurada bir şey var mı? Ekliyor.
Hayır.
ne?
Ekliyor al bir şey yok şurada toplam.
Ben su dökmüş ben su. Ver lan ben dökerim.
Niye?
Sen o öyle dökülmez eşeğin çocuğu.
Oruğuna dökülmez bizim oğlan. Kenarından dökülür Ali.
Devam İlfar.
Kenarından dökülür Ali su.
Bu böyle dökülür. Şöyle. Onu oynatmasın diye.
Kenardan dökeceğim. Fatma da demin dedim. Bu nasıl kenardan dökülür Fatma da dedim.
Bunun benim de bunun tohumu zaten var. Benim tohum yoktu. Azım işte Fatma benim tohum.
Bu benim aldıklarım değil mi? Onu aldıklarım.
E tabii canım. Pazara mı ettim oğlum?
Yoktu ektiğim vardı ya.
Ulan o böyle mi?
İşte lan domates var. Salatalık ekiyoruz, domates ekiyoruz, fidanlar dikiyoruz.
Aynen aynen.
Aferin benim sen konuşuyorsun. Alı.
Fidanlar.
Bir su, bir su daha aram.
Hala.
Domatesi derin ortaya mı diktiniz kenara mı? Ben ortaya dikivereceğim. Büyük bir şey mi bunlar değil mi Nezahat? Sen dayanmışsın iyice dedim.
Benim de öyle.
Sen de mi dayanmışsın?
Kendi anam gibiyim. He.
Ha ben koca değilim.
Kendi anam gibiyim.
Suzan'ım vur geç bak hayır var işte.
Çek çek. Ya deme. Öyle çek bizim aç.
Ha vur vur.
Çek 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 çek.
Vurarak çek la.
Direkt çek edeceğim o.
Ulan.
Ha öyle canım işte öyle diyeceğim. Tamam ha. Ne var şey ya işte bizim oğlana.
Allah'ım ona domates bak.
Ona da nasıl diyeceğim? Şuna ara.
Biber mi? Şuna biber. Ha şurasına patlıcan dikeyim bak hele. Şurası. Öyle değil mi? Bir de bak onu da dikeyim önce. Şuna bakarız. İki, iki de dikeyim derine biberi.
Tamam.
Bahçeye gelme Zeynep. Ay hepiniz bir çıkın.
Bahçeye gelme.
Ayşe ben şimdi oyar sizi. Zeynep bahçeye gitme anam. Duralım.
Ali götüne tanı, aha tanı.
Ha. Güzel aynı bayrağı.
Ama değil şimdi var şey vurmaz bilirsin.
Tutan.
Ver.
Karı.
Patlıcanlar mı?
He. Ver bakayım amanın neyi dökeceğim şimdi farhayl alı.
Belki değildir ya bahçenin.
Ya İlfar sen şaşırttın mı? İlfar. Ne iyi.
Varan dedim.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Size de kolay gelsin. Tay. Ben de yeni indim kız. Daha beş altı salatalık diktim.
Yeter mi şura? Ne?
Yeter.
Biraz daha ver.
Yok gitme gitme. Çok seyrek olmasın. Dur anam bak ıslahını edeceğiz.
Tamam, ıslak zaten o.
Sakın.
Üstü kuru.
Nereden kızım? Ne bilsin?
Ne?
Domates dikeceğim.
Ha dikmemiş.
Aman biber biber.
Şuraya dikmemiş.
Ayağını çıkartmışsın bu şeyiyle çıkacak da yaptım.
Şuradan bakacağım. Şuraya bak, işte.
Şurasıyla.
Biraz.
Bunu kalsın. Ben bunlara geldiğinde dökmem lazım. Abi şunu dökeyim. Çek.
Gelin gelin ben bir biliyorum.
Baksana. Bak ne hal çıkar.
Yanıma.
Şu ikisinin tutma.
Kim gelsin yanına?
Şu ikisinin.
İyi çıkarmışsın.
Kim gelmek ister yanıma?
İşte suyla derine sana.
Gelmek ister yanıma? Ama gel gel.
Yavaşça onu da çıkar. Ne? Şurada onu.
Dur.
Ve Zeynep'im. Hilal! Çıkın Ayşenur.
Merhaba.
Bak.
Ortaya.
Seninle soğuk sıcak oynayalım.
Noktasını boş ver sen şimdi. Yakınlığı.
Yakınlığı biraz uzak olacak beri.
Şura. Şura mı?
Hı. Şöyle.
Yok değil mi böyle?
Tamam. Sıkıştırıyorum değil mi?
Ehe. Bundan sıkı mezarda.
Gevşek olmaz.
Can sularını verelim.
Şurayı da açalım.
Dur sonra bunu bir edelim de.
Yok bunu bir yapalım da.
İyi açacağız. Da oraya iki geçelikle açacağız. Ben orayı bir göstereyim sana.
İki geçelim mi açacağız?
Karşılıklı.
Arkadaşlar arıklarımız artık suyla doldu. Yolaklarımız. Haydi gençlik bakayım. Kovala kovala kovala. Kovala kovala hepsini.
Hadi annesine ver. Hadi ders yaptırın. Ayaklarını yıka. Tamam.
Abi siz bir karış bile şey bırakmamışsınız ya. He mi cüce?
Ali abi bitirdin mi sen?
Ya bitmez. Ben de gevşek benimki ya, çok gevşek.
Yo yo Mustafa çalışır böyle.
Ali abim kime iyi dikiyor onu kontrol ediyor değil mi?
Aynen bakıyorum.
Ama belki şeydir bunu da. Erken gelirse de giderim de.
Cüce kimi, kimi sık olur, kimi gevşek?
Cücem bayağı kısık etmiş burayı.
Anama ne dikiverdim de?
Kim diki vermiş?
Fatma elini tut. Neydi neydi? Dibini öldürürüm. Kızmıyor.
Biz çok gevşek etmişiz. <laughs>
Olsun ya. Tutarsa bir şey olmaz alın.
Tutar. Bakalım ya.
Tutarsa bir şey olmaz.
Tutmazsa suç benim. Tutarsa senin. Duydun mu?
Tutmaz dayalı. Nereden diktiniz derinden?
Aynen öyleden gayrı.
Ben
Nasıl ocağı sen esice?
tövbe estağfurullah benim. Ocağı söyleyin. Bunlara bir hafta sonra bakalım.
Ee?
Adam olurlar.
<laughs> Ya koruyup kalırlar.
Ağır ağır. Tamam. Daha çiçeğinde kurumuş da kuruyanı.
<laughs> Neyse bir daha.
Çiçeğinde ne?
Bir daha ekilir.
Fidanlarını alır. Yamurtu. Ne zaatta çok ne alırsa bir daha tutmayana dikeceğiz gayrı.
Yan sularını kenardan kenardan veriyorum. Niye ortasına döksek ne oluyor?
Gömer.
He. Gömer.
Yani fidanlar gömülür. He. Öyle.
Ceminki düzgün onat.
Canım tabii düzgün ne derci Cem? Ben sana ne de?
Ama sık. Çok sık.
Ben biber sık olur.
Aleykümselam emmi. Sağ olasın. Sağ ol Ali abi.
Yani biber sık olur.
He, daha bunlar biz de sık ekeceğiz yani.
Tabii. Bunlar ölür mü bilmem abi, hiç hoş değil. Gariplerim şimdiden ölmüş.
Ne o?
Şunlar şimdiden öldü ya. Taze olduklarına ölür mü bilmem, koy.
Şurayı ne yapacağım, nasıl açacağım diyorsun sen?
Dur eylem ben şimdi onu iki katlı edeceğim.
Değerli rasyon ya. Kavga, dövüş, patırtı, çatırtı gidiyoruz. Böyle çayımıza doğru bir gidelim. Zambaklarımız da açmamış. İnşallah açınca çekeriz, nasip olur.
Ne yapalım çay anamdan alıştım, ben de öğreneyim.
Buralar arkadaşlar hobi bahçesi gibi işte. Güzelliği yakın olması, uzağa gitme derdin yok. Yani fazla gidip gelirken yorulma şeyimiz yok.
Yasladım burayı.
Değil mi?
İlalıla. Büşra gibi yasladım burayı.
Bitti mi? Bitti mi?
Daha var.
Açayım mı ortasını?
Yolan doğru ben ben bir değişmişsen bilmezsin demem.
Ha, daha var mı?
Dökülür.
He?
Su.
Dökeriz. Baksana ben bir dikivereyim şimdi. Hindi hindi.
Bak.
Benim diktiğim beğenmiyor da.
Sık dikilecek bu bak.
Sık mı dikilecek? Biberleri sık dikeceğiz yani. Karar verebildin mi? Hangi dolmalık, hangi sivri biber gayrı?
Bu yandan gayrı veremedim işte.
Ha, bunları sık dikeceğiz işte. Tamam.
Hı hı. Hepsini ha dolmalığı bilsem onu sıkı seyrek ederdim biliyor musun?
Dur ben bir gideyim şöyle. Duydun mu? Dur ben bir gidivereyim sana şimdi şöyle. Ha bu oradan ekeceğiz mecbur. Senden taraftan.
Bunu mecbur buradan ekeceğiz.
Bu tarafa giderse.
Hı hı.
Ver.
Ha şunu işte.
Tek tek mi?
Tabii canım tek tek ek. Sen de öteden başla.
Çamurda.
Allah Allah. Al bir de çırnayı verdim ya.
Nereden başlayayım?
Neyse.
Oradan mı geleyim?
Şuradan başla.
Şuradan.
Ben de daha öteden de başlayabilirim.
Şöyle mi?
Gelsen de olur oradan da olur ama tabii ben bakacağım sana. Bak şöyle dik. Bak bak. Şöyle duvara doğru dayayacağız bunu.
Şu tarafa doğru.
Hı.
Şöyle mi?
Sıkıştıram. Neyse.
Sıkıştırayım mı?
Sıkça dik bunu. Seyrek etme bunu.
Şöyle işte yanına.
Elinde hiç boka yarar.
Bak bak.
Hı.
Şöyle yanına.
Yok öteye canım öyle de deme.
Şura tamam.
Bak işte.
Bak şuradır.
Benimkini görmem.
Görüyor musun seninkini işte aynı. Ben şimdi aynı şeyde giderim.
Tamam. Biz adam edeceğiz işte.
Zaten asılı bu.
Ne?
Asılı bu derim.
Hı.
Hop. İkili dikmiyorum değil mi bunu?
Ya, işte iki, ha tek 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 tek.
He? Bak yavrusu var şu an.
Onu dikiver ya.
Yavrusu var.
Öyleler dikiver. Öyleler dikiver.
Evet arkadaşlar, domates, biber, patlıcan e, fidelerini ektik, diktik. E, ayrıyeten tohum da ektik. E, ayrıyeten. Şimdi e, Tutmazsa suç benim. Tutarsa artık anam ekli olacak. Bakalım bakalım ne çıkacak, ben de merak ediyorum. Şimdi hayatımda e, ilk defa ektim. Yalan söylemenin bir anlamı yok. Çünkü bu vakitler buralarda olmadığımız için e, denk gelmiyorduk. Nasip. E, bu yaşımızdaymış artık. E, beraber diktik, faydamız olmuştur inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı vakitler.